Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sezona bomba bir giriş yapan Gaddar'la önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Dağhan kız kardeşini arıyordu ve öldürmek istediği adamın evinde kız kardeşiyle karşılaşınca artık olanlar oldu ve bölüm burada bitirildi. Peki önümüzdeki bölümde Dağhan'ı nasıl bir süreç bekliyor arkadaşlar? Enver'i öldürecek mi? Biliyorsunuz Enver ve Yağmur'un ilişkisi var ve Yağmur da Enver'den çocuk bekliyor. Enver ve Dağhan ileride işbirliği yapacaklar. Gerçekten Gaddar dizisi bizleri ilk bölümüyle birlikte ekranlara kilitledi. Kimler Gaddar dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenen sayımızı gösterir. Önümüzdeki bölümde arkadaşlar büyük bir ihtimalle Dağhan Enver'le işbirliği yapacak. Çünkü arkadaşlar eğer öldürürse biliyorsunuz yeğeninin babası böyle bir şey yapacağını açıkçası düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yağmur ve Enver'i evlendirmeye çalışacaktır. İlk etapta bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bir sonraki Gaddar dizimizin analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.